Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Önemli bir haber var. Bu haberi size bu akşam itibariyle ileteceğim. Bir de ses kaydı dinleteceğim. Bildiklerinizi ve kurultay iddianamesini unutun. İşte CHP'nin kurultay soruşturmasını boşa düşürecek o kayıt. Kurultay Divan Başkanı, CHP'nin Kurultay Divan Başkanı Ekrem İmamoğlu ilk tur oylaması sonrası eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun odasına gitmedi. Telefonla görüştüler. Bu görüşme ortaya atılan manipülasyon ve baskı iddialarını boşa düşürüyor. Göreceksiniz nasıl olduğunu. Hani söylüyorlar ya, ondan duyduk, bundan duyduk. Bizde böyle bir durum yok. Direkt somut bilgiler, somut belgeler, somut kayıtlar üzerinden kamuoyunu bilgilendiriyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu çekilmek istiyor o gece. Sürecin de işletilmesini talep ediyor. İmamoğlu Kılıçdaroğlu'na şöyle sesleniyor telefonda: siz nasıl uygun görürseniz Sayın Genel Başkanım. Şimdi sorular şunlar. Kılıçdaroğlu oradan buraya nasıl geldi? Lütfü Savaş, biliyorsunuz eski Hatay Belediye Başkanı, şikayetinden o şikayet etmişti. Kopyala yapıştırla iddianame hazırlayan savcı bu durumu nasıl değerlendirecek şimdi? Bunların hepsini merakla bekliyorum. Evet. Yayına başlamadan önce o hatırlatmayı da yapmak istiyorum elbette. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Evet, yaklaşın, önemli bir yayın. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kılıçdaroğlu tartışılmaya devam ediyor. Bildiğimiz üzere neredeyse her gün tartışıyoruz ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dahil çok sayıda belediye başkanı ve yöneticisi tutukluyken, çok sayıda belediye başkanı ve yöneticisi tutuklu CHP'nin, bir yandan da 30 Haziran'daki kurultay davası için hazırlık yapılıyor. Şimdi Kasım 23'te yapılan kurultayda biliyorsunuz Özgür Özel 812 oyla 536 oy alan eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı genel başkan olmuştu. Genel başkan seçilmişti. Bu kurultayın iptali istemiyle dava açıldı. Bu davadan da şu sonucun çıkması bekleniyor. Mutlak butlan. Yani yok sayılması. Kurultayın yok sayılması. Dolayısıyla eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da gelip partisinin başına, koltuğuna oturması, iddialar bu yönde.
Şimdi geçtiğimiz hafta biliyorsunuz iddianame tamamlanmıştı. Kurultay soruşturmasının, kurultay hikayesinin iddianamesi tamamlanmıştı. CHP kurultay davasında Kemal Kılıçdaroğlu mağdur sıfatıyla yer alıyor. Beyanının alınması için avukatı Celal Çelik'e çağrı kağıdı tebliğ ediliyor savcılıktan ama ifade vermek için savcılığa gitmiyor Kılıçdaroğlu. Evet. Yani zaten gitse ne söyleyecek? Burası da bir muamma. Yani bu da çok köpürtülüyor ama bu köpürtme biçiminde anlamak çok mümkün değil. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi eski genel başkanı partinin başına tekrar geçme olasılığına karşı kesin olarak da olumsuz bir tavır koymuyor. Olumsuz bir ifade kullanmıyor. Daha ziyade böyle gazetecilerden filan kavgalarından gördüğümüz bir top çevirme durum var buralarda. İddianamede eski Hatay Belediye Başkanı Lütfi Savaş da hepinizin bildiği gibi müşteki sıfatıyla yer alıyor. Aslında bu böyle 5-6 aylık bir süre. Nasıl oluyor da iddianamede yer alıyor? Ya da savcılık bir şikayet dilekçesinden, bir savdan kopyala yapıştırı nasıl yapıyor ve kurultay iddianamesinin önemli böyle omurgası da nasıl buralardan çıkıyor? Bunlar ciddi sorular. Savaş Şubat ayında Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet dilekçesi vermişti. Beyanı alındı ve şikayetinin soruşturma dosyası ile birleştirilmesine karar verildi. Buradan tek dosya oldu bu şikayet. Şimdi müşteki avukatı, yani Lütfü Savaş'ın avukatı Onur Yusuf Üregen'in savcılığa verdiği o şikayet dilekçesi önemli. Çünkü dediğimiz gibi iddianamenin kritik noktalarından, bel kemiğinden bir yer oluşturdu. Şikayete göre kurultay sürecinde, şimdi bunları anlatmak durumundayım. Öncelikle bildiğiniz iddianameyi bir tekrarlamak durumundayım. Çünkü tam da bunun üzerine çürüteceğiz meseleyi. Şimdi bu şikayete göre kurultay sürecinde delegelerin iradesi sakatlanıyor diyor. Peki bu iş nasıl oluyor? Nasıl delegelerin iradesi sakatlanır? Duyumları varmış Lütfü Savaş. Yani bu iddianameler böyle hazırlandı. Duyulmuş, birileri söylemiş, öyle olduğu anlaşılıyormuş bu şekilde. Yani somut verilerden ziyade bu böyle hazırlanmış bir iddianame. Şimdi bu duyumlara göre de Cumhuriyet Halk Partisi 38. Kurultayı Divan Başkanı Ekrem İmamoğlu ilk tur oylamasının ardından Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylıktan çekilmesi yönünde telkinlerde bulunmuş. Şimdi bu çok önemli. Bunu bir biçimde aklımızda, cebimizde tutalım.
Ama kurultay sürecinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun çekilmesi söz konusu olmadığı halde çekilmek istemiyormuş Kemal Kılıçdaroğlu. Böyle mi göreceğiz? Divan Başkanı'nın konuşma yaptığı esnada Kemal Bey'in çekildiği söylenmesiyle delegelerin iradesi sakatlanmış. Yani Kemal Bey çekilmeyecekmiş, çekildiği söylendiği için çekilmek durumunda kalmış. Böylece de delegelerin iradeleri sakatlanmış. Kurultaydaki iki toplantı arasındaki sürede ve ikinci toplantı başlar başlamaz deniyor. Birçok kişiye Kılıçdaroğlu'nun adaylıktan çekildiği yönünde yanlış bilgiler veriliyor. Bu şekilde delegelerin evet iradeleri yönlendiriliyor ve seçim sürecinin adil işletilmesi mümkün olamıyor. Ve bu süreçte divan başkanının hukuka aykırı müdahalelerde bulunduğu, yani Ekrem İmamoğlu'nun delegelerin özgür iradelerinin ihlal edildiği açıkça görülüyor diyor. Açıkça görülüyor diyor ama nasıl açıkça <laughs> görüldüğünü biz göremiyoruz. Kurultay sonrasında devam ediyor şikayet dilekçesi. Kurultay sırasında ikinci oylama başladığı sırada Divan Başkanı İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nun odasına girerek, bunu da bir altını çizin, Kemal Kılıçdaroğlu'na çekilmesi yönünde konuşuyor, telkinlerde bulunuyor, hatta baskı yapıyor. Aynı zamanda dışarıda da delegelere ilk oylama biter bitmez çekildiği yönünde bilgi veriliyor. Kamera kayıtları, videolar, paylaşılan tweetlere bakıldığında bu açıkça görülecekmiş. Böyle söyleniyor. Bunun sonucunda da işte delegelerin birçoğu salonu terk ediyor ama CHP tüzüğü bunun tam tersini söylüyor. Madde 47'ye göre birinci toplantıda çoğunluk sağlanamaması nedeniyle ikinci toplantının yapılması halinde iki toplantı arasındaki süre en az 3 saat olmalıdır deniyor. Ancak bu süreye dikkat edilmeden birinci toplantı sona erdikten bir saat içerisinde delegelere baskı yapılarak çok hızlı bir şekilde ikinci toplantıya geçilmiştir deniyor. Burada ne oluyor? Anlatılan şu yani, salondan ayrılan Kılıçdaroğlu'na oy verecek delegelerin bir daha kısıtlı bu süre içerisinde geri gelmesi istenmiyor ve mümkün olmuyor. Yani bunu anlatmaya çalışıyorlar. Bu da diyor CHP tüzüğünün işte madde 47'sine açıkça aykırıdır. Tekrar söylüyor, durum kurultay videosundan da açıkça anlaşılmaktadır diyor. Sadece bu husus bile kurultay sürecinde delegelerin iradesinin fesada uğratıldığını açıkça göstermektedir. Ve medyaya geliyor. Şimdi burada bu haberde medyaya atılı bu suçlar da çürüyecek, biliyor musunuz? Ayrıca medya yönlendirmesinden de söz ediliyor.
İddianame böyle yazıyor. Delegelerin iradelerinin kurultay sürecinde yalnızca siyasi baskılar değil, aynı zamanda medya üzerinden yapılan yönlendirmelerle de sakatlanmıştır diyor. Medya Ekrem İmamoğlu'nun yönlendirmesiyle hareket etmiştir ve kurultay sırasında açıklamalarda bulunmuştur diyor. Belirli haberlerin yaptırılmış olması bu şekilde kamuoyu ve delegenin algısını yönlendirmekle sonuçlanmıştır. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu kaybetmiştir deniyor. Yine bu konuda duyumlar alınıyor. Yani duyumlara dayandırılarak söyleniyor bu. Bazı gazeteciler tarafından yapılan haberlerde deniyor, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylıktan çekildiği yönünde yanlış bilgiler verilmiş, delegeler üzerinde psikolojik baskı oluşturularak seçim sürecinin manipüle edilmesi sağlanmıştır. Delegelerin özgür iradesiyle oy kullanma hakkı bu yöntemlerle ihlal edilmiştir deniyor. Şimdi öyle mi değil mi göreceğiz. Bu süreçte de Ekrem İmamoğlu'nun çevresindeki kişiler tarafından Kılıçdaroğlu'na oy veren delegelere baskı yapılıyor. Geçersiz oyların iptali için hukuka aykırı şekilde hareket ediliyor. Bazı oyların usulsüz bir biçimde işaretlendiği de duyuluyor. Yine duyuluyor. Bu eylemlerde, bu duyulan eylemlerde Türk Ceza Kanunu'na göre resmi evrakta sahtecilik suçunu oluşturmakta. Şimdi duyuluyor ve resmi evrakta sahtecilik suçu oluşuyor. Duyulan bir şeydi. Yani ortada evrak yok ama duyulan, görülen evraktan da sahtecilik suçu oluşuyor. Seçim süreci diyor adil ve şeffaf yürütülmemiştir diyor ve bu şekilde de suç duyurusunda bulunuyor. Özetle şu sevgili dostlar, Kılıçdaroğlu'na baskı yapıldığı ifade ediliyor ki bu iddianamede de aynen böyle geçiyor. O yüzden de mağdur Kılıçdaroğlu, İmamoğlu delegeler ve kamuoyuna gazetecileri kullanarak Kılıçdaroğlu'nun çekildiğini söylüyor ve bir oldu bittiğiyle Özgür Özel de CHP Genel Başkanı ilan ediliyor. Bu manipülasyon ve komplonun arkasında İmamoğlu başta olmak üzere onunla birlikte 12 kişi hakkında da 3 yıla kadar hapis talebi isteniyor. İddianamede aralarında işte tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve oylamaya hile karıştırma suçundan talep edilen başka isimler var. Mesela İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Beşiktaş Belediye Başkanı ki tutuklu Rıza Akpolat, bir de CHP Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş ve CHP Erzurum İl Başkanları Serhat Can Eş var.
Bu dilekçe, bu yani kurultay ve mutlak butlana altyapı, zemin oluşturacak bu dilekçe aynen suç isnadı oluşturabilmek için 40 sayfalık iddianameye yapıştırılıyor. Peki duydum, öyle söylediler dışında elimizde ne var? Evet, söylüyoruz işte, doğru, somut olarak hiçbir şey yok. Eğer somut bir şey istiyorsanız size ne olduğunu anlatacağım birazdan. Aslında <clears throat> İmamoğlu Kılıçdaroğlu'nun bulunduğu odaya gidip hiçbir biçimde baskı yapmadı. Telefonla konuştular ve o telefon görüşmesine ait İmamoğlu'nun ifadeleri çok açık bir biçimde karşımıza çıktı. Bir kayıt var. O kaydı da dinleteceğim ama önce bir çözümlemesinden söz edeyim size. Ne oluyor bu kayıtta? İmamoğlu'nun sözleri ve İmamoğlu'nun sözlerinden Kılıçdaroğlu'nun ilk turun ardından ne yapmak istediğini anlıyorsunuz. Şimdi anlaşıldığı kadarıyla <clears throat> net bir biçimde Kılıçdaroğlu çekilmek istiyor kurultaydan. İmamoğlu ise siz nasıl uygun görürsünüz Sayın Genel Başkanım diyerek karşılık veriyor. Kılıçdaroğlu bunun nasıl olacağını da soruyor. İmamoğlu cevaplıyor. Şu anda oylama yapılıyor diyor. Yüksek Seçim Kurulu'na bildiririz diyor. Daha doğrusu sizin bunu söylediğinizi iletiriz diyor. Seçim başladığı için yazılı bir şekilde çekilebilirsiniz diyor. İsterseniz sizden yazılı bir başvuru temin edelim Sayın Genel Başkanım diyor. Eğer siz bunu kamuoyuna ifade etmek için bizi düşünüyorsanız biz burada usulünce sizin adınıza en yakışan haliyle yapabiliriz diyor. Nasıl arzu ederseniz Genel Başkanım diyor. Kılıçdaroğlu'nun talebi çok açık. Prosedürün nasıl işleyeceğini de ve Özel'i nasıl kutlayacağını bile soruyor. İmamoğlu da bunlara yanıt veriyor. Elini kaldırmanız daha doğru olur. O zaman arzu ederseniz diyor, arkadaşlarımız ilçe seçim kuruluna gitsinler, hemen hızlıca talebinizi belirtsinler. Özgür Bey'i o zaman yanımıza davet ediyorum diyor. Arkadaşlarımız burada, Özgür Özel Bey'i de buraya davet edeyim. Kendisine de bu durumdan bahsedelim diyor. Arzu ederseniz siz de telefonla görüşebilirsiniz diyor. 2'ye kadar vakit var. Bu işi şimdi çözersek seçim sonucunda bir anlamı kalmaz diyor Ekrem İmamoğlu. Biz de evrak kaybolmaz diyoruz bak her seferinde. İkna olmayacaklar için ses kaydını da yayınlayalım şimdi.
Siz nasıl uygun görürseniz Sayın Genel Başkanım, biz onu usulünce şeyini yani siz nasıl isterseniz biz burada tebliğinizi yani tekniği yok. Şu anda oylama yapılıyor. Yani bir tekniği yok ama ilçe seçim kuruluna bir bildiririz. Daha doğrusu sizin bunu bir şekilde
Çekelim. Çek ya, bence çek ya. Video çek. Olmuyor.
ben hemen konuşalım Sayın Genel Başkanım hukuken nasıl oluyor diye.
Şimdi seçim başladığı için kendisini yazılı başvuruyla
Yani seçim başladı. Şu anda siz hukuken çekilemezsiniz.
Yazılı başvuruyla çekilebilir.
Yazılı başvuruyla çekilebilir mi? Çekilebilir diyor arkadaşlar. İsterseniz
Yazılı başvuru yapabilir.
sizden yazılı bir başvuru temin edelim Sayın Genel Başkanım. Eğer siz bunu kamuoyuna ifade etme biçiminizi düşünüyorsanız siz edin.
Yok yok, oyalamayız. Oyalamayız.
Yok, biz burada bir usulünce sizin adınıza en yakışan şekliyle ifade edebiliriz bunu.
Diğer tarafa.
Nasıl arzu ederseniz.
Genel Başkanım sosyal medyada açıklama yaptığı andan itibaren bu şey zaten anlamsız bir hale geliyor.
İyi olur. Elini kaldırmanız doğru olur. Yani o daha doğru olur. O zaman arzu ederseniz biz şimdi ilçe seçimi arkadaşlarımız bir beraber gitsinler. Hemen hızlıca bu talebinizi belirtsinler.
Sosyal medya.
Ben Özgür Bey'i o zaman yanımıza davet ediyorum. Şimdi burada bizim arkadaşlarımız var.
Kimseyi almıyoruz arkadaşlar.
Zeynel Bey var, Engin Bey var, belediye başkanı arkadaşlarımız var. Ben Özgür Özel Bey'i de buraya davet edeyim. Biz kendisine bu konudan bahsedelim. Arzu ederseniz siz de bir telefonla aratalım hatta kendisiyle.
Şeyi
Ya şimdi 2'ye kadar seçim vakti var Genel Başkanım. Yani biz şunu şimdi çözersek artık seçim sonucunun bir anlamı kalmaz. O eğer bu evet.
Evet, gördüğünüz üzere Ekrem İmamoğlu divan başkanı olarak Kılıçdaroğlu'nun gırtlağına basmış ve onu artık çekilmeye zorlamış. Tabii ki ironi yapıyorum bunu <laughs> anlamayacaklar olacaktır diye bir temize çekeyim. Öyle görünmüyor anlatıldığı gibi. Yani Kılıçdaroğlu talep ediyor. Ekrem İmamoğlu nazik bir şekilde nasıl bu işin olabileceğini, nasıl bir yol izleyebileceklerini, hatta prosedür içerisinde bu işin ilan edilmesinin de nasıl olacağını Kılıçdaroğlu'na bildiği kadarıyla anlatmaya çalışıyor.
Şimdi 40 sayfalık iddianamenin bel kemiğini oluşturan işte o şikayet dilekçesinden kopyalanıp yapıştırılan kurultayı manipüle ettiler. Gazeteciler de Ekrem İmamoğlu'nun talimatıyla hareket ettiler ve delegeleri zorladılar, delegeleri kandırdılar ifadesi tamamen boşa düşüyor. Şimdi şunu da söyleyelim. Bu ses kaydının temizlenmiş hali. Şimdi bunu tabii yapay zeka kullandı filan diyenlere belgeliyorum için söylüyorum. Ama ham halde mevcut bizde. Yani hep diyoruz, bir daha hatırlatalım. Evrak kaybolmaz bizde. Yani bu haberler önemli, kritik haberlerdir. Bu haberler yapılacaksa da bütün ortada belgeler, dokümanlar olmak durumundadır. Yeni Şafak gibi yapılmaz, Akit gibi <laughs> yapılmaz bu haberler. Dediğim gibi ham halde mevcut. İtirafçılara itibar eden Sayın Akın Gürlek belki ister, istediği anda başımın üstünde kendisine hemen yollayabilir. İstediği yerde de analizini yaptırabilir. O gece ilk tur oylamasından sonra Kılıçdaroğlu açıkça çekilmek istiyor. Bu konu çok net artık. Ve divan başkanına bunu net şekilde bildiriyor. İmamoğlu nazikçe siz nasıl uygun görürseniz diyor. Şimdi benim anlamadığım, Kılıçdaroğlu oradan buraya nasıl geliyor? Bu konuya ilişkin ne söyleyeceğini hem savcının hem Kılıçdaroğlu'nun da merakla bekliyorum. İyi akşamlar dilerim.